Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda diğer önceki videoda bahsettiğim Berkay var arkadaşlar yanımda. Başlattım dedim ona videoyu. O da dedi o Edgar kalsın. Hazır çekelim arkadaşlar. Bir önceki vid adı neydi? Yok, videodan önce Nani'yi on rütbe yaptım ve yüzü aldım. Hemen yeni bir ele giriyoruz. Evet. Ben ortaya dalamam şimdi adamlar. Lan ikisi de A F K bunların. Hoppa arkadaşlar, ilk kilimizi almış bulunmaktayız. Ve evet lan Berkay, helal olsun. yedi kilimizi aldık. Pardon, yedi kill diyorum, yedi yük. Orada da şey var, hemen ben. Lan lan lan, şimdi bu şey yapmasın lan bize. Kullanamadım. Kullanamadım. Hop hadi, öldü ve helal olsun bana. O da öldü. Hadi bakayım, hadi be. O da ölecek arkadaşlar. Oğlum öldün, sıç sıç. Hadi. Ya arkadaşlar onu Berkay alır, ben uğraşmayacağım. Zaten üç kilo aldık. üç kilo aldık. Ee, bir tik almıştık. Başka Lu aldık. İki kere hatta Lu'yu aldık. Hoppa hadi bakayım. Kaçıncı kilim be, helal olsun. Lan ya kullanamıyorum ben ya. Koşu onu yapmaya çalışacağım ama öleceğiz. Oğlum git. Helal Berkay, dal ona. Albay ne bulduğu mu? Tamam. Kesersin. Evet be, kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir el oldu. Hemen devam edelim. Tekrar oyna Berkay. Sesim biraz yankılanıyor. Boş odaya geçtim. Evet. Bu arada elli sekiz şarjım şimdi kapanır. Kendiliğinden kapanıyor arkadaşlar otuz olunca. Valla ben de bilmiyorum nasıl bir şey bu. Bismillah, Spike var. Hayır hayır hayır. Aldım ya, öldüm ben de ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğmak üzereyim. Hemen doğuyum. Beni bekliyor, helal olsun Berkay sana. Tamam. Al Berkay. Şimdi adam var mı bakalım? Hayır hayır, ölme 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 be. Ölme be. Öldük arkadaşlar bu el ya. Berkay da muhtemelen öldü.
Hayır ölme Berkay, ölme, bak sen çok güzel oynuyorsun. Helal. Aferin lan. Vallahi arkadaşlar ezik telefondayım, yoksa ben de güzel oynardım. Ve aldık. Evet. Evet. Lan oğlum. Ya. Ulti bastım, adam da beni yakaladı. Bir şey olmaz. Kaçıncı dakikadayız? Üçüncü arkadaşlar, bu videoyu yayınlayacağım bu arada. Hemen doğ. Doğalım. Telefonu şarjda oynayacağım arkadaşlar. Doğduk. Bir dakika şarja koyayım hemen. Lan cine bak, kaç yüklü bu. Uzaktan bile çok iyi vuruyor hemen. Tamam arkadaşlar, şarja koydum, oynayabilirim. Cine bak ya. Cin. Oha, on iki yüklü. Benim buraya olduğum yere neden veriyorsun sen ya? Bekle Berkay, kaç Berkay, öldün. Lan bir dakika, telefon kasıyor, hadi be, öldüm. Arkadaşlar öldüm be. Neyse ikinci olduk. Gidene kadar ölüyorum. Tekrar oyna Berkay. Kutu açacağım bu arada. Büyük kutu açacağım. Bir el daha oynarsak ve on altı kupa kastık. Gördüğünüz gibi. Daha video bitmedi Berkay. Daha bitmedi. Daha video bitmedi. sekiz çıkacağım. Bir dakika çıkacağım. Tamam yazdım arkadaşlar. Tamam. Tamam yazdım ya. Neyse bir şey olmaz. Berkay çıkıyormuş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar araya bastım ve Sinyor Taklacı diye birisi çıktı. Hemen profiline bakalım. Of. Bizden daha az karakterli bir hesap galiba, bakalım. Evet yirmi sekiz. Benim diğer hesabım da yirmi sekiz. Hemen hazır şey. Bir el oynayayım. iki yüz elli geliyor ve büyük kutudan amin. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar ya. Ya ben böyle şanslıyım ya. Arkadaşlar abim bana hesabını verdiğinden beri ona e, ne çıkarmıştım? Nani çıkardım. Stu'yu da çıkartacağım zaten. Burada adam var. Burada adam var. Burada adam var ve aldık. Kilini çaldım. Hadi bakayım. İlerlemiyor bu arada. Aa, şey geliyor. Edgar geliyor. Altı yüklü bekliyoruz. Jackie geliyor. Jackie. Hop hop. Hadi bakayım lan. Jackie benden nasıl daha iyi, daha güçlü oluyor ya. on yüklü bu arada şey var orada. Brock var. Baksana alev çok güzel ya bu Brock'un şeyi. Kaç kaç kaç. Neyse arkadaşlar ölse de sıkıntı yok. Hop. Oto basıyorum. Sıkıntı yok.
Video, video bilmem neyle uğraşıyor.
Hemen.
Arkadaşlar görevimizi tamamlamak bulun tamamla tamamladık, konuşamadım. Ve Berkay yine istek atıyor bana. Çık. Kabul et ve çıkalım hadi. Bakalım. Büyük kutu açacağım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Hemen. Açıyorum ve hadi ya, çıkmadı ya. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu bit bitiriyorum. Ee, yarın görüşürüz. Bugün iki video attım. Görüşürüz. Bay bay. Bu videoya beş like gelsin arkadaşlar. Hatta on like gelsin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.